Zeytinim Gemlik'ten izleyicilerim merhaba. Her mevsimin kendine özgü sebze ve meyveleri var. Her sebze ve meyveyi mevsiminde tüketirsek çok daha faydalı olacaktır. Kış mevsiminin sebzelerinden biri de kereviz. Bugün sizlere portakallı kereviz yemeği yapacağız. Malzemelerimiz iki adet orta boy kereviz, dört adet yine orta boy diyebileceğimiz havuç, bir adet iri boy patates, bir adet soğan, bir adet portakal ve bir adet limon. Eğer çok ekşi sevmezseniz limonun yarısını da kullanabilirsiniz. Yemeğimizde kerevizin hem gövde kısmını, kerevizimiz iki bölümden oluşuyor. Hem gövde kısmını hem de yaprak kısmını kullanacağız. Özellikle yaprak kısmı yemeğimize güzel bir tat ve aroma verecek. Evet, şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Bismillah deyip tenceremizin içerisine sıvı yağımızı dökerek yemeğimizi yapmaya başlayalım. Yağımız ısındı. Tenceremizin içerisine küçük küçük doğradığımız bir adet soğanımızı dökerek bir iki dakika kavuralım. Soğanlarımızın üzerine havuçlarımızı ilave edelim. dört adet havucumuzun ikisini rendeledik, ikisini de küp küp doğradık. Rendelediğimiz havuçlarımız portakal suyuyla da birlikte yemeğimize çok güzel bir renk verecek. Havuçlarımızın rengini atması için soğanla bir miktar kavuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi rengini vermeye başladı. Soğan ve havuçlarımızı iki üç dakika kavurduktan sonra üzerine küp küp doğradığımız bir adet patatesi ilave ederek onunla da bir dakika kadar kavuralım. Kavurduktan sonra üzerine iki adet kerevizimizin küp küp doğradığımız gövde kısımlarını ilave edelim. Görüyorsunuz, mantar gibi bembeyaz. Tencereye koyup yağla buluşunca etrafa çok güzel bir raiha yayıldı. Sebzelerimiz bir miktar kavrulduktan sonra özleşmesi için içerisine bir yemek kaşığı un ilave edelim. Unumuzu da bir güzel karıştırarak yemeğimizin içinde iyice özleşmesini sağlayalım. Şimdi daha önce küçük küçük doğradığımız kerevizimizin yaprak kısımlarını ilave ederek karıştıralım. Kerevizin yaprakları yemeğimize farklı bir koku, tat ve renk verecektir. Üzerine yarım adet limonumuzdan elde ettiğimiz limon suyunu ve bir adet portakaldan elde ettiğimiz portakal suyunu dökerek karıştıralım.
Bir miktar tuz attıktan sonra sebzelerin üstüne çıkacak kadar su ilave ederek ağzını kapatıp yemeğimizi pişmeye bırakabiliriz. Yaklaşık yarım saat kaynayan yemeğimiz pişti. Çok da güzel görünüyor. Çok güzel bir de kokusu var. Afiyet olsun. Yayınımızı beğenir, paylaşır, kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.